Herkese selam gencolar, ben Elit. Bugün Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ne yapacağız? Size Free Fire'da ucuz elmas nasıl alınır, nasıl bedava elmas alınır, bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle bu videonun serisi vardı. Bunu önceki videolarımda izleyebilirsiniz. Bu arada e, videoyu likelamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalımda hassasiyet ayarları var, güzel hassasiyet ayarları var. Eğer hassasiyet ayarı, ayarı arayanlar varsa da kanalımın son videolarını izleyebilirler. Gerçekten güzel hassasiyetler izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi videomuza geçelim. Lütfen videoyu beğenin arkadaşlar. Emek veriyoruz. Videoyu beğenin ve kanala abone olun. Şimdi yirmi bin yolunda ilerliyoruz arkadaşlar. yirmi k alacağız yakında. Abone olun. Haydi bakalım videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ee, ucuz elmas alma yöntemlerini anlatacağım şimdi. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar elmaslarımızın fiyatları bu şekilde. üç yüz on elmas yetmiş lira olmuş. yüz elmas yirmi iki lira olmuş arkadaşlar. Bunlar gerçekten pahalı fiyatlar. Peki biz nasıl ucuza, daha ucuz elmas alabiliriz diye soranlarınız varsa onlara şöyle. Şimdi bu arada yeni bir etkinlik geldi. Burada gördüğünüz az ama öz etkinliği gerçekten güzel bir etkinlik arkadaşlar. Mesela beş yüz yirmi elması yirmi beş liradan alabilirsin diyor bana. Ben de bunun için şöyle bir tıkladım arkadaşlar. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yirmi beş liraya, sadece yirmi beş liraya beş yüz yirmi elmas aldım arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir etkinlik. Bunu kesinlikle hiç elması olmayanlar alabilirler. yirmi beş lira yani sizden hiçbir şey çıkmaz arkadaşlar. Bu yirmi beş lira e, nasıl diyeyim, hani ne alabilirsiniz yirmi beş liraya düşünüyorum. Bir şey alamazsınız. İki tane çikolata alırsınız arkadaşlar. Eğer o kadar elmas istiyorsanız bu etkinliği kesinlikle kaçırmayın. Sıfır elmasınız varsa alın. Yine burada abonelikler var. Bunları çok tavsiye etmiyorum. Güzel değiller çünkü. Yükleme etkinliğimiz e, ilerlemedi. Çünkü elmas yüklemedim. Etkinlikten direkt beş yüz yirmi elmas aldığım için öyle geldi. Şimdi arkadaşlar e, şunu bir alalım. U mu, I jump mı, U jump mı? Şunu seçeyim bir tane. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi ben beş yüz yirmi iki elmasım oldu yani sadece yirmi beş liraya tavsiye ederim. Yükleme etkinliğine sayılmıyor bu arada, hani şu tırpanı falan alamazsınız buradan. İkinci olarak üyeliklerden bahsedeceğim hızlı bir şekilde. Burada gördüğünüz gibi üyelik sadece kırk dört lira arkadaşlar, siz dört yüz elli elmas alıyorsunuz. Yani şöyle bir hesaplama yaptığımız zaman dört yüz elli elmas için burada, e, kırk dört seksen sekiz lira falan harcamanız gerekiyor arkadaşlar. Matematiğim iyi bu arada benim. Ee, arkadaşlar dört yüz elmas için seksen sekiz lira ödeyeceğinize burada haftalık üyelik alarak kırk dört liraya dört yüz elli elmas alabiliyorsunuz. Haftalık üyelik almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Tabi burada aylık üyelik falan da var ama siz şuradaki elmasa bakacaksınız. Şuradakilerde değer yazıyor yani. Bunlar ona giriyor. yedi size sekiz yüz elmas vermiyor yani. dört yüz elli elmas veriyor. Bunu bahsedeyim. Burada dört bin yüz elmas vermiyor. iki bin altı yüz elmas veriyor size arkadaşlar.
Bu tırpanı falan almak istiyorsanız ve ucuza almak istiyorsanız, mesela yüz elmas yüklemek istiyorsanız arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar, Google'a G G Top yazıyorsunuz. G G Top Up, G G Top Up yazıyorsunuz. Sonra ilk çıkan yere giriyorsunuz. Farklı sitelere girmeyin, hesabınız çalınabilir. Arkadaşlar G G Top'a girdikten sonra buraya geliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi yirmi liraya yüz elmas, altmış liraya üç yüz on elmas alabiliyorsunuz. Yine karşılaştırma yapalım. yetmiş liraya üç yüz on elmas alıyordunuz. Orada altmış liraya alıyorsunuz arkadaşlar. Bu nasıl yapıldığını da hemen anlatıyorum arkadaşlar. Chrome'a tekrar geldim. Buraya arkadaşlar Free Fire'e basıyorsunuz. Hesabınızı giriyorsunuz. Player I D'den de atabilirsiniz kendinize. Mesela kendi I D'nizi girin buraya. Yine bir sorunuz olursa bana yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben I D'mi yazdım. Burada diyor ki bak yüz artı yirmi beş bonus var diyor. Yani mesela iki yüz on elmas alırsanız elli tane daha veriyor. yüz tane alırsanız yirmi beş tane veriyor. yüz yirmi beş al-, elmas almış oluyorsunuz. Bu gerçekten iyi. Burayı da size tavsiye ederim arkadaşlar. Ucuz elma, elmas alma yöntemlerimiz böyleydi arkadaşlar. Bedava elmas alma yöntemine geçeyim arkadaşlar. Bedava elmas almak bu oyunda neredeyse imkansız. Ama siz takip ettiğiniz yayıncıların, takip ettiğiniz YouTuber'ların, işte video üretenlerin, TikToker'ların hesaplarını takip ederek, onlara abone olarak, onların çekilişlerine katılarak elmas kazanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben de bu videonun sonuna şöyle söylüyorum. yirmi bin abone olduğumuz zaman arkadaşlar elli kişiye yüz el-, yüz on elmas vereceğiz. elli kişiye. Yani kazanma ihtimaliniz gerçekten yüksek. yüz on artı yüz on elmas bu arada. Hani az elmas değil arkadaşlar. elli kişiye vermek de her baba yiğidin harcı değil yani. Çünkü yüz elmas olmuş size yirmi lira. Hani yirmi liradan attığımızı düşünün. yüz artı yüz elmas. yüz art, yüz yirmi beş artı yüz yirmi beş diyeyim ben size. Hani yüz yirmi beş geldiği için. O yüzden, eee, çekilişin şartlarını da yakında söyleyeceğim. Abone olun, takipte kalın. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Canımsınız. Bay bay. Likelamayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.